3 liraya var mı bir şey?
İşte yumurta 2 lira mesela.
Yumurtalı olursa bu.
Bir yumurta yarım ekmek 2 lira.
Heh. 2 lira.
Evet.
2 liraya da varmış. Değerli dostlar, anneler, babalar, Kayserililer. Böyle Kayseri'de mütevazi bir dükkana geldim. Kadir Ustam ekmek arasında böyle dünyaları sığdırmış. O küçücük ekmeğin arasına dünyaları sığdırıyor. Diyorum ki ne kadar diyorum? 5 diyor. Ne kadar diyorum? 6 diyor. 7 diyor. 8 diyor. 10 diyemedi. Onu duymadık. Bakalım içeriye geçelim. Bizim aklımızı alsın. Böyle cami kebir dedikleri çok böyle mukaddes bir yerdeyiz ya. Böyle huzur. Huzur olan aslında Kayseri ticaretinin de böyle döndüğü bir yerdeyiz. Tesadüf gözümüze çarptı. Yeni tanıştık. Hiç kimse de tavsiye etmedi ama bak bazen içime doğuyor ya. Bak isme baksana. Mis Gıda. Mis gibi içeride böyle lezzetler yapan bir ustamız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya ne kadar güzel bir yerdesin. Dışarıda böyle bir sessizlik, bir sakinlik var.
Evet. Evet.
Kaç yıldır buradasın?
40 yıl oldu.
Allah'ına kurbanım, sen neler yapıyorsun böyle ustam? Şifalar mı hazırlıyorsun?
Evet.
Merhemler mi hazırlıyorsun? Dükkan da küçük bir dükkan.
Öyle.
Burası vakıf mı oluyor aslında?
Yok, şahıs. Vakıf değil.
Şahıs malı.
Evet.
Siz 40 yıldır buradasınız. Şu çarşıda şöyle bir göstereyim.
Evet.
Neler oldu, neler bitti değil mi? Ne pazarlıklar yapıldı, ne insanlar geldi geçti, komşularınız.
Kimler geldi, kimler gitti. Evet. Tabii. Evet.
Siz buradasınız. Bu uzun süre bu işi yapmanın sırrı ne?
Vallahi şimdi seviyorum işimi.
Değil mi?
Dükkanın mülkiyeti de bizim.
Heh.
Kira olmadığı için.
Kar, böyle düşük kar paylarıyla satıyorsun.
Ama önemli olan helal kazanmak.
Yani benim matematiğim kötü.
Evet.
Benim matematiğim kötü gerçekten. Ben ilkokul öğretmeniyim ama matematiğim kötü. Şimdi sen de biraz önce konuştuk, dedin ki şu yarım ekmeği bir gösterebilir misin Kadir abi?
Evet. Yarım ekmeğimiz.
Yarım ekmeğin arasına 5 lira dedim. Dünyaları sığdırıyorsun ya.
Evet.
Bu tevekkül. İşte bu azla yetinmek. Değil mi? Öyle çok büyük bir sürümde görmüyorum yani.
Evet.
Ben burada satabileceğim belki 50 ekmektir.
İşte öyle. Öyle.
50-60 ekmektir.
Evet.
Değil mi? Şimdiki insanlarda ne yazık ki bu yok. Ne yazık ki gençlerde, özellikle bu Z kuşağında sabretmek yok.
Birçoğunda yok. Doğru söylüyorsun. Evet.
Her şeye hemen ulaşmak istiyorlar.
Hemen zengin olmak istiyorlar.
Şurada nelerin var Kadir Ustam, bize bir anlatır mısın?
Burada kaymağımız var.
Mis gibi bak hele.
Kaşar peynirimiz, tuluk peynirimiz, irmik helvamız.
Oh. Oh. Ya şu bir parça ucundan bana versene Kadir abi onun. Hoş geldin abi, gel.
Selamünaleyküm.
Biz bundan ya bir parça dedim, maşallah sen çok büyük verdin.
Olsun abi, olur mu?
Çok büyük verdin.
Parçalar.
İçine ceviz de var bunun. Gel abi, sen ne yiyeceksin?
Tabii cevizi toz
Kadir abi peynirli yaptı üzerinde abi ya.
Hah.
Tulumla kaşar.
O ne, kantron mu?
Yok abi, bu da biberi, acı biberi.
<laughs> Acı biber. Ben de hani böyle eskiden yaşlılar böyle kantron koyarlar dilinin altına. Öyle bir şey mi dedim ben de?
Bu da içine acı biberi.
Oo, sen ağzın tadını biliyorsun ha.
Ha, öyle olacak abi, çarşımızda öyle şimdi.
Şundan bir parça alsana.
Bak hele bu benim çocukluğumda bakkala gittim bir de yaz helvası değil mi?
Evet sağ ol. Ha. Yaz helvası değil mi?
Evet.
Yaz helvası ya.
Aklıma düşen buydu.
Hı. Eski hatıralarım yenile.
Vallahi bir de şeker sucuğu derler bizim, ben Adana'dan geldim.
Hı hı.
Siz de tüketirsiniz değil mi o beyaz olandan?
Abi abi. O yüzü sert, içi cevizli.
Tabii tabii.
Şimdi sen nasıl bir şey hazırlatacaksın? Hep sen alıp geleceğim burada malzemeyi.
Ben peynirli yaptıracağım.
Peynirli yaptıracağız.
Malzeme alacağım, fırında yaptıracağız.
Aa çok iyi.
Kaşar ve tulum peyniri karıştırıyoruz.
Oh. Siz eski dostsunuz ha belli.
Evet, evet, evet.
Bir ahbaplık var. Siz de esnafsınız.
Çarşıdayız biz de devamlı. Tabii esnaf.
Evet.
Hı.
Ne kadar olsun?
Hı.
Hı.
Abi 150 150 bir.
Tamam.
Hı.
Kaşar, tulum.
Şimdi tam da şeyden bahsediyorduk. Gençler böyle çok sabırlı değiller. Her şeye hemen olsun.
Şimdikiler hazır olsun her şey. Hemen olsun tabii.
Sen hemen araban oldu mu?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Öyle bir dünya var. Hemen evin oldu mu?
Hiç, hiç olmadı.
Mümkün değil tabii.
Olmaz.
Hiç olmadı. Şimdi de hep söylüyoruz.
Sabredeceğiz.
Çocuklara da aynısını söylüyoruz zaten de. Şimdikiler hazır, hazır, hazıra ha.
Gençler sabırlı olun gençler. Sabırlı olun, Allah şükür diyeceksin, her şey gelir arkasından.
Her şey verir. Her şey verir tabii.
Ama çalışacaklar.
Evet.
Mutlaka.
Bak bu adam sabah kaçta açarsın Kadir Ustam?
Sabah 7'ye çeyrek kala açıyorum.
Maşallah namazı kılıyorsun geliyorsun.
Sayılır evet.
Allah'ına kurbanım ben senin bak.
Evet.
Hı. Var mı burada şöyle kötü zararlı bir şey? Ben göremedim.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Mis.
Biz bura çarşı esnafımız ki yıllardır Kadir abim.
Hı. Şu ekmeğe baksana, kurabiye gibi yaptırmış adam ya.
Yani öyle olmasa almaz, geri gönderir.
Değil mi?
Kadir abim öyle.
Vallahi süper. Şimdi bana nasıl bir şey yapsın? Sen deneyimlisin.
Ne sana bal kaymak yapsın güzelce bak.
Ne yiyeyim Kadir abiden?
Taze, taze, taze kaymak, bu camız kaymağı her gün günlük gelir.
Bal kaymak yapsın. Şu mis gibi kaymaktan. Hı. Of.
Balı da taze olur.
Hı.
Kadir abi sana ondan yapsın.
Bu da bayat bir şey olmaz zaten. Bu adam satacağı belli.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Günlük, günlük.
Hmm. Ben hissettim ya bak.
Devamlı.
Kadir abi hiç tanımıyorum. Şuradan geçiyoruz ya.
Tamam. Günlük.
Burada bir huzur var bu dükkanda belli. Anılar var.
Teşekkür ederim.
Bu da içine atın Kadir abi oluruz.
Onu da koydun mu? Of bak bak bak. Tulum peyniriyle. Bak kaşar,
Kaşar.
Kaşar peyniri.
toz biber. Bu senin özel iksirini bu arada görmüş olduk.
Evet, evet, evet.
Bunu fırına vereceksin sen.
Bunu da fırına vereceğiz. Peynirli güzel olacak.
Aklını yitirme, dikkat et ha bunu yerken.
Beraber yiyelim onu Hakikaten, hakikaten bak fazla çıkar buradan.
Vallahi sağ olasın. Teşekkür ederim. Bizim yolumuz uzun.
Olsun.
Çok sağ ol. Ben yemiş kadar oldum.
Beraber yiyelim.
Kayseriler değerlidir. Biz komşuyuz.
Her zaman için, her zaman için şeysi yok tabii.
Biz Adana'dan. Hemen bizi aşınca Akdeniz.
Evet.
Bizim arkamız Akdeniz.
Evet, evet. Doğru.
Hadi bakalım. Kaç lira tuttu öyle?
Kaç lira Kadir abi?
Bak.
10, 17 lira.
17. Bin bereket versin. Şöyle göster. Şurada da bir çöreğin var.
Abi sağ olasın. Hadi kolay gelsin.
Baba afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Hadi sağ ol. Evet, ketemiz var.
Sağ olasın. Şimdi sen bana bir ballı kaymaklı yap Kadir abi.
Tamam.
Yap.
Yarım mı olsun?
Yarım yap he, yarım.
Arkadaşlar da yer mi?
Yok onlar ben onlara ikram ederim bunlardan.
Biz birkaç yere daha gideceğiz şimdi Kadir abi çekim için. Az az yiyoruz.
Evet.
Oo.
Bu benim ikramım olacak yalnız.
Yok. Vallahi bak o zaman hazırlama.
Lütfen hiç olmaz, yok olmaz.
Heh. Şimdi buradan da bir açıklık vereyim ben. İzleyenlere bir açıklama yapayım.
Evet.
Diyorlar ki gidiyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz, para vermiyorsunuz diyor. Bak. Şimdi ben seni hiç tanıyor muyum? Yok.
Ama misafirsiniz ama.
Geldik burada diyor ki adam ikram. Bizim Anadolu'da insanların böyle gözü torpil yapma. Torpil var gibi sanki. Bak niye biliyor musun torpil yapma?
Evet.
5 liralık Kadir abi görelim.
Yok, bu ikram olacak.
Heh.
Lütfen.
5 liralığı bir görelim ama Kadir abi. Şimdi buraya gelenler dedik ya tevekkülden bahsettik, sabırlı olmaktan bahsettik.
Evet.
Bir görsünler. Heh. Standart yap. Hı, bak balın da mis gibi. Hangi baldan kullanırsın?
Teneke balı kullanıyorum.
Teneke alıyorsun, çiçek balı.
Hı hı. Evet.
Oh, baksana ya. Şunu yerken tarasalar düşülmez, tarasalar. Bu mermi sıksalar yıkılmaz insan.
Evet.
Oh, bu böyle 5 lira. Bir tane de bana böyle tuzlu hani bir şey hazırlayalım kahvaltılık anlamında.
Tulum peyniri.
Heh, tulum peyniri olsun.
Tereyağı istersen biraz tereyağı çalarız.
Olur. Tereyağı da olur. Bir yarım ekmek olursa. Genelde kimler gelir müşteriler? Nereden gelirler?
Buranın esnafları genelde bizim.
Öğrenci kardeşlerim geliyor mu? Okul açıldığı zaman. Çünkü bu uygun bir şey.
Yakında okul yok. Daha önce vardı.
He, burada çarşı olduğu için.
Şu arkada yıkıldı.
Hayırlısı, hayırlısı.
Yakında okul olursa gelirler okullarında.
Bu Kayseri'de tüketilen bir ekmek mi? Sen özel mi yaptırıyorsun bunu?
Bunlar ekmek arası yaptığımız için genelde boru yaptırıyoruz biz. Tırnak vurdurmuyoruz ekmeklere.
He. Peki öyle sattığı bir şey değil. Sana yapıyor o zaman bunu.
Genelde bakkallara yapıyorlar.
Vallahi çok güzel ya.
Evet.
Heh, mis gibi tereyağın da geldi şimdi. Bunun içerisine mesela yumurta koysan şimdi 1.25 ekliyorsun üzerine.
Olabilir. Hı hı.
Şimdi 5 lira mı olacak bu? Bak fiyatları söyle. Heh.
<laughs>
İnşallah gelirler videodan da görüp.
İnşallah.
Heh, gelirler. Şimdi böyle tereyağlı az koy tulum peynirini.
Şimdi bunun üzerine tulum peyniri mi yapayım buna?
O da köyden geliyordur muhtemelen, böyle sağlam bir ya Erzincan'dan alıyorsun.
Bu peynir Erzincan tulum peyniri. Evet.
Oh oh oh. İşte güzel bir şey sattığında müşteri zaman müşteri seni bırakmaz. Heh.
Evet, zaten müşterimiz hep abone.
Hep aboneler sürekli.
Genelde hep. Hı hı. Buranın esnafları. Böyle yeterli herhalde abi.
Vallahi çok güzel oldu. Bu da böyle 5 lira. Ya.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyuruyorsun. Allah seni hiç aç bırakmasın.
Sarıyorum. Amin.
Allah sana hep ağız tadı versin.
Amin. Cümlemize.
Ben öyle diyorum şimdi, en güzel dua ağız tadı.
Cümlemize. Evet.
Bak ağız tadının içinde sağlık da var, mutluluk da var.
Aha. Evet. Evet. Hepsi var.
Heh, hepsi birden olsun inşallah. <laughs> Dostlar şimdi Kadir abi şurada bir şey yapmış. Şaşırmış. Tulum peynirli ve tereyağlı olan 4 lira.
Evet.
4 lira hiçbir şey kalmadı ki dünyada. Türkiye'de kaldı mı 4 liraya? Hani ben parayı küçümsediğim için değil, yanlış anlaşılma olmasın.
Evet. Anladım. Anladım.
Vallahi güzel. Bak insan Allah ağız tadı versin. Her şey güzel.
Amin.
Sağlık olduktan sonra her şey çok güzel.
Tabii. Tabii. Mutlaka. Evet.
Cami Kebir arka tarafta Bıçakçılar Çarşısı mı var?
Evet.
Bıçakçılar Çarşısı var. Şu camimizin ismi? Burası ne cami oluyor?
Cami Kebir, Ulu Cami.
He, ismi Cami Kebir. Tamam.
He, iki ismi var.
Hı. Ulu Cami aslında.
Evet. Ulu Cami, Cami Kebir.
Peynirin çok güzel, kaymağın da harika. Bizler gurme değiliz. Buna yorum yapacak halim yok.
Ama tat, evet.
Senden Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Her şey çok güzel. Şimdi çay da söyledik.
Evet.
Biraz sonra çay da gelir. Niyazım bak bu da içine böyle kaymaklı, ballı bir atom hazırladı. Bu 5 liraymış. Vallahi. Markete girsen bulamazsın ya böyle bir şeyi. Hiçbir yerde 5 liraya karnını doyuracak bir şey kalmamış artık.
Evet. Evet.
Sen vatana millete de hizmet ediyorsun burada aynı zamanda.
Evet.
Çay mı geldi?
Gel evet.
Gel abi gel sen de gel.
Gel abi gel. Gel abi.
Efendim buyurun.
Çok teşekkürler. Şöyle alayım ben.
Tabii.
Çaya şeker atmıyoruz ama halka tatlıyı bulduk mu gömüyoruz. Baklava geldi mi hop. Sonra çayı şekersiz iç. Al hoşuma.
Oo.
Tam tavşan kanı olmuş ha.
Oraya koyalım abi.
Baba ellerine sağlık.
Al abi. Beyefendinin çayını da
Her şey çok güzel. Adresi verdik. Çayımızı da şimdi içelim. Kayseri'ye geldiğime çok mutlu oldum. Yani kendi memleketim artık burası da bundan sonra.
Allah razı olsun.
Çok değerlisiniz. Dostlar şifayla kalın. <laughs> Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Kadir abiyi bulun. 3 liraya var mı bir şey?
İşte yumurta 2 lira mesela.
Yumurta olursa bu.
Bir yumurta yarım ekmek 2 lira.
Heh. 2 lira.
Evet.
2 liraya da varmış. Bir dakika 1.25. Ne? Karı nerede 2 lira olursa?
Şimdi ekmek 75 kuruş yarım.
Tamam. He.
1.25'te yumurta 2 lira.
2 liraya veriyorsun.
Kar yok.
Kar?
İşte ekmeğin kârı, yumurtanın kârı işte.
Olacaktı inşallah. <laughs> Hadi bakalım.
Üst üste birikiyor işte.
Allah sana sağlık versin. Görüşmek üzere dostlar. Ben matematiğim yetmedi. Matematik yetmedi.